Nandini, bu sinir krizlerinden bıktım. Haddini aşıyorsun. Şimdi eve gidiyoruz.
Hayır Rajdip, seninle asla gelmeyeceğim. Ne seninle gelirim, ne de bir başkasıyla.
Nandini!
Daha fazla yaklaşma. Buna hiç gerek yok Kunal. Böylesi daha iyi. Gereken bu. Rajdip doğruyu söylüyor. Ben lanetlenmişim. Kim olursa olsun. Hayatını hep mahvediyorum.
Nandini.
Hepsi benim yüzümden. Molly acı çekiyor. Molly ile sen. Kendi evinizde bu saçmalığa katlandınız. Gitmem gerekiyor. Ancak o zaman bu acıya son veririm.
Onun komplosu olduğunu biliyorum. Sen lanetlenmedin. O adamın pisliğin teki olduğunu biliyorum ben. Ne düşündüğümüzü sanıyorsun sen? Sen gelince Molly'yi gördün mü hiç? Ne kadar mutluydu. Neşesi yerine geldi. Dünyası değişti ve şu anda daha mutlu. Senden sonra kendine geldi. Daha iyi, daha iyi hissetti. Böyle mi karşılık vereceksin? Nandini, biraz cesur ol. Rajdip'ten kurtulabilirsin. Hayatına yeniden başla. İşte o zaman sana cesur derler.
Hayır. Artık ölmeliyim.
Hayır, bu şekilde gidemezsin. Molly'e ne diyeceğim? O seni çok seviyor Nandini. Rajdip'ten bıkıp canına kıymaya hazırsın ama Molly için yaşamaya hazır değilsin, öyle mi? Nandini, hayatın bu kadar değersiz olduğunu sanma. Ben bir doktorum ve hayat mücadelesi veren bir sürü hasta gördüm. Sense hayatını öylece kenara mı atacaksın?
Kunal. Anlamaya çalış.
Hayır Nandini, sen anla. Bir insan hayatın şartlarına yenik düşerek adımını atarsa eğer o kişi affedilebilir ama bu bir suç. İntihar bir suçtur Nandini. Molly senin için mücadele veriyor bak. Sen de burada intihardan filan söz ediyorsun. Bugün bu ağır kararı alırsan Nandini, sonra Molly de kaybedecek. Hayatın bu kadar değersiz olamaz. Sen hurda yığını değilsin. Hurda yığını bile yeri geldiğinde gerekli olan bir şeydir Nandini. Hayatından söz ediyoruz Nandini. Hayatını boşa harcama lütfen.
Hadi. Bana elini ver. Nandini. Nandini bir defa bak. Nandini. Hadi bakalım. Tamam, tamam. Sorun yok, tamam mı? Hadi. Nandini. Bak biliyorum kolay değil evet. Ama merak etme. Hadi artık yapma. Hepimiz yanındayız. Bak Molly seninle birlikte. Ben de yanındayım. Böyle bir hayatta yenilgiyi kabul etme Nandini. Nandini, buraya bak lütfen, tamam. Tamam, elini ver. Bana elini ver Nandini. Bu kadar uğraştırdığın yeter. İşte böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.